Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugünkü videomuzda e, K V K bir için komutan önerilerinden bahsedeceğim. Hangi komutanda oynamak mantıklı olur, free to play oynarsak nasıl daha iyi olur ya da e, ufak tefek para yatıran arkadaşlarımız varsa nasıl kıtalarla oynanabilir gibisinden. Şimdi arkadaşlar öncelikle biliyorsunuz K V K bir e, oyunun ilk K V K'sıdır ve hesaplarımız genelde çok güçlü olmaz. Yani T dört açan e, birkaç tane kişi olabilir. Yani herkes açmayabilir veya e, açan kişilerin çoğunluğu daha yeni açmış olur. O yüzden e, çok böyle inanılmaz savaşlar veya beş kıtayla oynamak çok mantıklı olmaz. Özellikle free to play oyuncular için. Zaten beş kıta oynayacak komutan da olmaz genelde. Şimdi arkadaşlar genel olarak K V K birde herkes piyade oynama taraftarı olur. Çünkü free to play'ler için en güçlü komutan da e, en rahat oynanabilecek kıta da piyadedir. E, o yüzden zaten bir okçu hesabı yapabilirseniz, eğer okçu kıtası yapabilirseniz çok fazla hasar vuracaktır. Ama e, normal bir şekilde yani ilk K V K'ya giriyoruz zaten. Hem oyunu öğreniyoruz bir yandan hem ilk defa savaşacağız. Nasıl bir kıta yapabiliriz gibisinden e, bir bakacak olursak. Şimdi K V K birin vazgeçilmezi arkadaşlar Sun Tzu'dur. Sun Tzu çok güçlüdür ve gerçekten beceri hasarıyla piyadelerin vazgeçilmez ve en güçlü komutanlarından bir tanesidir. O yüzden Sun Tzu'yu en üstteki tier'e koyuyorum arkadaşlar. Gerçekten e, mümkün olduğunca herkesin yapması gereken, olması gereken komutanlardan biridir. E, onun yanında eğer oynamak için yani Sun Tzu'yla birlikte Martel'iniz varsa Martel oynanabilir arkadaşlar. İlk K V K için gene güçlü bir komutandır. E, onun dışında Bion'u koyabiliriz. Arkasına oynayabilirsiniz. Yani Sun Tzu Bion şeklinde bir kıta çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bir piyade kıtası yaparsanız, tek kıta bile savaşsanız K V K bir için yeterli olacaktır arkadaşlar. Yani çok eee, inanılmaz derecede güçlü olmasına gerek yok. Hatta bunları şöyle aşağı alayım. Sun Tzu'nun arkasında bu iki komutan da oynayabilirsiniz. Onun dışında bir kıta daha yapmak istiyoruz. Ee, öyle bir imkanımız olduysa. Eğer ikinci olarak Baybars olur arkadaşlar. Süvaride alan hasarı vuran ve güzel hasar vuran komutanlardan biridir K V K bir için. Ee, Baybars'ın arkasına da gene süvari komutanlarından e, öncelikle Y S G ile de oynanabilir arkadaşlar. Yani bu Y S G zaten hem Sun Tzu'nun hem Baybars'ın arkasına koyabilirsiniz. E, süvari olarak çıkarsınız. Hızlı daha çok hareket edersiniz. Baybars'la oynarsanız Y S G'yi daha çok leş alırsınız. E, bal fightlarında ya da böyle daha yavaş hareket edilen yerlerde de Sun Tzu'nun hem beceri hasarıyla hem e, Y S G ile birlikte bayağı bir alan hasarı vererek kill puanı kasabilirsiniz. Yani öndeki oynayacağınız kıtaları Z'ye, arkasına S'e koyuyorum. K V K bir için tabii ki. Onun dışında e, Baybars'la birlikte e, Pelagius'u oynayabilirsiniz. Veyahut da arkasına Belisarius da alınabilir. Ama Belisarius'la oynayacağınız zaman genelde e, Belisarius'u önde oynayıp arkasına işte Baybars koyarsanız eğer e, daha rahat farm kesebilirsiniz. K V K birde farm kesme durumu çoktur. E, çok da rahat K P kasılabilir. O yüzden mesela, e, şöyle ayrıca koyayım, A'ya koyayım kesmek için. Şu şekilde önde Baybars arkasında, pardon önde Belisarius arkasında Baybars'la farm kesebilirsiniz arkadaşlar. E, bu bir seçenektir. Onun dışında Baybars'ı önde oynayıp arkasına Pelagius veya gene Belisarius veya Y S G ile bir kıta yapabilirsiniz. E, peki yani ben oynayacak olsaydım nasıl oynardım arkadaşlar? Çok da ücret yatırmadan free to play oynadığımı varsayalım. Öncelikle Sun Tzu ile Y S G oynardım. Y S G'yi çok fazla yükseltmenize bile gerek yok. Yani ilk yeteneğini beş yapsanız bile K V K bir için işinize yarayacaktır. Şöylece Sun Tzu Y S G ilk kıta olarak oynardım. İkinci kıta olarak da Baybars'ta Pelagius'u çıkabilirdim. Böyle, e, iki kıta oynayabilirdim. E, okçu zaten çok fazla, e, güçlü olmuyor okçu komutanları. Yani biraz daha, e, okçunun güçlü komutanları efsanevi komutan olduğu için onlara kafa kasmak, fulllemek ya da çok güçlendirmek biraz zor oluyor. Eğer Y S G'yi yeterince çevirdiyseniz Y S G'nin arkasına gene bir okçu komutan alarak Y S G'yi de oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, mesela Herman'la oynanabilir. Veyahut da başka bakalım ne koyabiliriz arkasına diye. Ee, Osman beceri hasarı veren bir komutandır arkadaşlar. Osman'ı gene arkasına koyup, e, yetenek attırabilirsiniz. O olabilir. Gene şu şekilde okçu komutanlarından arkasına koyabilirsiniz. Bunları Y S G'nin arkasına koyarak bir kıta okçu oynayabilirsiniz. Ama bu ne oynayabilmeniz için Y S G'nizin belli bir seviyenin üzerinde olması lazım arkadaşlar. İlk skill'i beş olursa, e, çok istediğiniz performansları alamayabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, onun dışında gene zaten okçunun direkt olarak hani aktif, e, komutanları da ilk yeteneğini beş yapabilirseniz ki zor oluyor genelde ilk K V K için yapmak. Ama eğer yapabilirseniz gene arkalarına koyabilirsiniz. Ha, dediğim gibi ben eğer bir kıta yapacak olsaydım arkadaşlar Sun Tzu Y S G, e, Baybars'ta da Pelagius oynardım. Bu şekilde iki kıta çıkar oynardım. Eğer sizin daha farklı seçeneğiniz varsa, üç kıta yapabilecek durumunuz varsa örnek veriyorum. O zaman da şöyle olurdu arkadaşlar. Sun Tzu'yla Martel, şöyle Y S G ile Herman, Baybars'ta da Pelagius'u üç kıta olarak çıkardım. Onun dışındaki komutanlarınızı, e, yani daha fazla kıta çıkmanıza gerek yok. Çünkü hem leş olarak hem kaynak olarak çok fazla harcarsınız. K V K birdesiniz. Daha çok fazla, e, devam etmeniz gerekecek oyuna. Hem kaynak olarak hem hız olarak ihtiyacınız olacak bunlara. O yüzden bu şekilde yapmanız sizin için avantaj olacaktır. Yani şöyle bir, iki ve üç kıta oynayabilirsiniz gayet. E, T dört, T üç askerler. T üç olmuyor genelde, T dört oluyor çoğunda ama hani olur da yeterli olmazsa askerleriniz, hani bu kadar zorlamanıza gerek yok arkadaşlar. üç kıta çıkmanıza gerek yok. Yeterince askeriniz yoksa bir kıta direkt oynayabilirsiniz. Tek kıta, bu üç kıta oynayacaksam bu şekilde oynardım arkadaşlar. Eğer üç kıta, e, işte duruma göre belki Martel'iniz çok iyi olmayabilir. Olmazsa Bion'u koyabilirsiniz. Martel'i koymazsınız. Şöyle de oynanabilir. E, üç kıtada böyle oynayabilirsiniz. iki kıta oynayacak olsaydım arkadaşlar şöyle şunları çıkartırdım. Şöyle oynardım. Bir kıta piyade, bir kıtada süvari oynamaya çalışırdım. Tabi dediğim gibi yani komutanlarınızın seviyesi düşükse, yani yeteri kadar iyi değilse komutanlarınız ve hesaplarınız, daha fazla kıta oynamak istiyorum diye buna çabalamanıza gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. Bir kıtada oynayabilirsiniz. Sorun olmaz.
Onun dışında eğer tek kıta oynayacak olsaydım muhtemelen Sun Tzu'yla Y S G oynamaya çalışırdım. Y S G'nin ilk skillini beş yapardım. Ondan sonrakine çok fazla çark ve para, altın, mücevher harcamazdım. Zaten Sun Tzu'mu mümkün olduğunca hızlı bir şekilde fulllemeye çalışırdım. Bu şekilde tek kıta oynardım arkadaşlar. Eğer e, daha fazlasında işte farm kesmem gerekiyor. Örnek veriyorum yani farmlara gideceğim kesmeye. Belisarius'a hız build'i yapardınız. Hız yetenek ağacı yapardınız. Arkasına Baybars koyarsanız gayet iyi bir şekilde e, ilerleyebilirsiniz. Bir de Minamoto'muz var. Minamoto e, fullleyenler yani para yatırmış oyuncular için de e, bir bakalım. Minamoto'yu şuradan bir bulayım. Buldum. Eğer Minamoto'm olsaydı nasıl oynardım? Yani full bir Minamoto'nuz varsa arkadaşlar kesinlikle tek kıta oynayacaksanız yani şu ikili inanılmaz derecede güzel hasar verecektir. Yani Minamoto ve Y S G e, e, zaten hani bu artık ücret yatıran arkadaşlar için verdiğim bir tavsiye. Zaten Minamoto'yu fulllemişsiniz. Y S G çarkını da mümkün olduğunca çok çevirmişsinizdir. Şu şekilde bir kıta yapardım arkadaşlar. Ondan sonrasında ikinci kıta olarak e, Sun Tzu'yla gene Martel ya da Bion çıkardım. Martel'i koyuyorum. Ondan sonrasında üçüncü kıta olarak da şöyle yapardım. Böyle üç kıta oynardım bu oyunu. Eğer olur da işte yapabilirseniz bir okçu kıtası çıkabiliyorsanız şöyle de dördüncü kıtayı da çıkabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde e, diyelim ki okçu komutanınız da varsa eğer gene ilk yeteneği beş ya da beş beş gibi oynanabilecek komutanlardan bir tanesidir. Bu şekilde e, ikinci komutan olarak veyahut da şöyle yapsak daha iyi olur. Şöyle dört kıta mesela birinci kıta, ikinci kıta, üçüncü kıta ve dördüncü kıta olarak oynanabilir. E, zaten dördün dışında da çok e, mantıklı olmuyor geri kalan kıtalar. Ha, siz çok güçlüsünüzdür, çok fazla e, malzemeniz vardır. Mesela daha farklı komutanlar da alıp oynayabiliyorsunuzdur. Genel olarak yani ben e, para yatırmış olsam da en fazla böyle oynardım. E, para yatırmamış olsam da az önce gösterdiğim gibi tekrardan şöyle üzerinden geçeyim. Alayım şöyle. Şöyle oynardım arkadaşlar. Yani iki kıta şu şekilde oynayabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu yet-, bunun yeteneğini beş yapmanız yeterli. Baybars'a mümkün olduğunca fulllemeye çalışın. Eğer fullleyebilirseniz böyle iki kıta oynarsınız. Farm kesecek olursanız da Belisarius Baybars yaparsınız. Şöyle de bir kıtayla farm kesip süvariyle bir kıtayla da savaşabilirsiniz. Bu şekilde K V K birin, e, arkadaşlar en önemli şeyi oyunu hiç bilmediğiniz için çok fazla acemi insan olur. Hem karşınızda hem sizin tarafınızda. O yüzden mümkün olduğunca dikkat edin. Yani çok güçlü oyuncular gelebilir, denk gelebilir. Onlarla çok fazla birebir takasa girmemeye çalışın. Ee, onun dışında da bu şekilde yaptıktan sonra daha fazla hırsa kapılıp anlık hırslarla çok fazla para harcayıp işte Minamoto fullleyeceğim vesaire yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunlar zaten K V K ikide, üçte, dörtte kullanılmıyor artık.
O yüzden daha böyle mantıklı, daha yavaş yavaş adımlarla ilerlemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Ee, böyle kısa basit bir rehberimiz olsun. Birçok arkadaşımız soruyorlardı bize. Burada tabii komutan sıralaması yapmadık. Hangisi daha güçlü, hangisi daha güçsüz gibisinden. Sadece kıta olarak göstermek için bu şekilde bir e, yol izledik. Benden e, bir tavsiyedir. Tabii ki daha iyi komplar olabilir. Ben çok uzun zamandır K V K bir oynamıyorum. Eğer varsa sizin daha iyi rapor aldığınız, daha iyi bir öneriniz, yorumlar kısmında bunları belirtirseniz sevinirim. Tartışırız gene aynı şekilde. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Eğer videoları beğeniyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.